Ve iç gündemin önemli bir konu başlığını konuşacağız değerli izleyenler. Malum bu haftayla birlikte üçüncü kez aile hekimleri grevde. Peki neden? Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimleriyle ilgili bir yönetmeliği var. Bu yönetmeliğe yönelik aile hekimlerinin de tepkisi var. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri Doktor Gökhan Erdoğan konuğumuz. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Muhammed Bey, iyi yayınlar dilerim. Hoş bulduk.
Çok sağ olun. Ve doktor, aynı zamanda sağlık sisteminde çok iyi bilen kıymetli araştırmacı yazar Sayın Özçelik de konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Ercan Hocam.
Sağ olun.
Çok soru var, konuşacağız. Ercan Bey, aile hekimliği daha önce sağlık ocakları boyutuyla aslında daha işler olduğu noktasında da bir takım yorum ve değerlendirmeler yapılıyor.
Tabii ki.
Yeni bu sistemle birlikte aslında çok ciddi manada bir tasarrufun da sağlandı. Ama bu haliyle de bazı eksikliklerinin de olduğu belirtiliyor. Hocamın da ifade ettiği şekliyle aslında hani birinci basamak bağlamında tedaviden ziyade koruyucu ve önleyici tedbirler bağlamında daha fazla aktive edilmesi lazım. Siz neler söylemek istersiniz? Zira sistemi aslında yakından biliyorsunuz. Yıllarca da çalıştınız. Buyurun.
Teşekkür ederim. Gökhan Bey'e de selam ve sevgilerimi sunuyorum. Ben de sağlık yönetimi doktorası yapmış, Sağlık Bakanlığı'ndan geçen yıl emekli olmuş bir sağlık personeli olarak dediğiniz gibi 14 yaşımdan itibaren sağlık hizmetinin bilfiil içinde oldum. Şu anda da akademisyen olarak devam ediyorum sağlık hizmetlerinde. Şimdi aile hekimliği sisteminin bugünkü yapısına baktığımızda üzülerek şunu söylemek zorundayım. Kurulan yapı temeli çok sağlıklı bir zeminde olmadığı ve aslında devletin en temel, en asli görevi olan koruyucu birinci basamak sağlık hizmetlerini adeta taşeronlaştırır gibi özel şirketleştirdiği, hekimlerimize bütün giderleriyle, işletmeci sorumluluklarıyla, personel istihdamıyla, işte en temel kira ve benzer giderlerle baş başa bırakarak aslında büyük bir sıkıntı olarak başlatıldı. Bu sistem geldiğinde lağvedilen sağlık ocağı ve sağlık evinden daha ileride bir yapı çok sağladığını görmüyoruz, düşünmüyoruz. Aynı zamanda bununla birlikte sağlıkta kışkırtılmış talep dediğimiz sağlık hizmetinde bir patlama yaşatıldı. Biraz önce Doktor Bey'in de ifade ettiği gibi bir anda devlet hastaneleri ilgili ilgisiz, hatta acil servisler dahil bütün hasta profillerini açık hale getirildi. Bu kontrolsüzlük Doğal olarak bir yığılmayı ve ihtiyacı gerçekten acil ve önemli olanların dahi sağlık hizmetlerine erişimini neredeyse imkansız hale getirdi. Şu anda en ağır hastalıklarla müracaat eden hastalara bile verilen örneğin ekokardiyogram gibi çok kritik, hayati ve acilen yapılması gereken tetkiklerin bile bir ay, iki ay sonra gün verildiğini görüyoruz. MR ve tomografi gibi tetkikler, ultrason hakeza yine öyle. Dolayısıyla burada artık gerçekten acil ihtiyacı olanla olmayan birbirine girdi. Sistem adeta kilitlenme noktasına gelince aslında Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı şey doğrudan inisiyatif alıp sistemi iyileştirmek, yani sistemi kökünden tedavi etmek yerine adeta vatandaşı yönlendirme sorumluluğunu bir anlamda aile hekimlerinin üzerine yıkmak oldu. Şu anda yaptığımız, tartıştığımız konu aile hekimleri yönetmeliğini incelediğimiz zaman onu görüyoruz. Devlet doğrudan kendisi inisiyatif alarak kötü adam olmamak için aile hekimlerini işte teşvik primleriyle, yönlendirmelerle, bir takım sınırlamalarla vatandaşın üzerine jandarmalığına, sağlık jandarması olmaya zorluyor. Dolayısıyla aile hekimlerinin artık inisiyatif alarak kendi bölgesindeki hastaların işte yılda en az 2 defa kendilerine gelmesini sağlaması için arayıp sormasını, tabiri caizse tatlı tacizde bulunmasını, ondan sonra onlara sormadan doğrudan hastaneye gitmemesi gibi bir takım dayatmaları sağlıyor ve bildiğimiz gibi aslında hekimlerin reçete hakkına, yani tıp fakültesini bitiren hekimin reçete hakkına doğrudan müdahale edilemez. Çünkü hekim reçetesini yazdığı zaman uzmanlık alanıyla ilgili ya da eğitimiyle ilgili sorumluluğu üstleniyor. Fakat şu anda sosyal güvenlik sistemi aldığı kararlarla ödeme daraltması yaşattığından dolayı giderek hekimlerin hekimlik haklarında dahi bir daralma olduğunu görüyoruz. Bu aslında reçete hakkına, yetkisine de bir nevi müdahale gibi anlaşılıyor ve hissediliyor. Dolayısıyla aslında yapılması gereken aile hekimlerimizi böyle bütçe ve teşvik primi sopasıyla adeta yönlendirmek ve bu şekilde istediği sonuçları alarak ikinci basamak, üçüncü basamağa gelen hasta trafiğini azaltmak yerine aslında sistemi en başta aile hekimlerinin kendi problemlerini çözerek sağlıkta temel hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerini, koruyucu sağlık hizmetlerini eskisi gibi daha sağlıklı bir zemine oturtmak gerekir. Şu anda aile hekimlerimiz taşeron gibi, yanlarında çalışan personeller de genel gider elemanı gibi, yani artık hemşire olarak bile adlandırılmıyor.
Evet.
Buna benzer sıkıntılar var.
Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ercan Bey, yani bu yeni yönetmelik sorunu çözmekten ziyade vatandaşlarla hekimleri karşı karşıya mı getiriyor? O şekilde mi okumamız lazım?
Yeni yönetmelikte şunu görüyoruz. Düzensiz bir şekilde özellikle ikinci, üçüncü basamak hastaneleri, üniversite hastanelerine yığılan bir hasta grubu var. Hiç aile hekimliğini tanımayan, bilmeyen bazıları, hatta bilmeyen, gitmeyen. Bunların yönlendirilmesi için jandarmalık görevini aile hekimlerine kibarca vermiş aslında. Yani kendisi inisiyatif alıp vatandaşı yönlendireceği tatlı teşviklerle ya da işte bazı yaptırımlarla bunu yapabileceği halde aslında bu işin jandarmalığını, takip sorumluluğunu, uygulamasını aile hekimlerine vermiş. Şimdi aile hekimlerinin zaten başında birçok problem varken, biraz önce bahsettiği genel giderler, iş yeri kiraları vesaire bunlar varken bir de bunların üzerine de hasta takip etme, kotayı doldurma gibi stres ve sıkıntı, bunlar aslında sağlık hizmetini kalitesini arttırmak yerine hani yapsınlar, desinler, oldu bilsinler, kağıt üzerinde bu hedefler tutsun gibi bir yaklaşma, bir panik durumuna sokacak. Bu açıdan çok sağlıklı değil. Bu işin kökten sorumluluk alarak, yani şimdi hem her şey düzgün gitsin hem de ben hiçbir şeye çok da karışmayayım, fazla elimi taşın altına koymayayım yaklaşımı var yönetmelikte. Bütün sorumluluk doğrudan aile hekimlerine yıkılmış, tatlı sopalarla, para teşviğiyle bu işi yönlendirmeye çalışıyor. Ben bunun çok hayata uygulanabilir olduğunu düşünmüyorum.
Çok teşekkürler. Ercan Bey, sağlık yani birinci basamaktaki hizmetleri arttırmak, ikinci basamakta ve üçüncü basamaktaki yoğunluğun önüne geçmek için sistemi bilen, işleyişi bilen biri olarak sizce ne yapılmalı?
En başta birinci basamaktaki sağlık hizmetlerine gerek sayısal olarak gerekse niteliksel olarak ulaşılabilirliği arttırmak gerekir. Şu anda birinci basamaktaki hekimlerin başına, her hekim başına düşen hasta sayısının fazla olduğu ortada. Ayrıca sağlık personeli, diğer sağlık personeli açısından da, yani bir diyetisyene, fizyoterapiste, bir hemşireye, ebeye sağlık hizmetleri açısından ulaşım, ağız diş sağlığı açısından oldukça sınırlı. Kırsalda özellikle köylerimizde eskiden hiç olmazsa sağlık evi adı altında ebelerimiz görev yapıyorlardı. Bu sistem de kaldırıldığı için artık tamamen merkeze çekilmiş durumda birinci basamak sağlık hizmetleri. Kırsalda bu şartlar daha da zorlaşıyor. Dolayısıyla birinci basamağı yine devletin asli sorumluluğunu alarak, yani hekimlerimizle sözleşmeyle yine devam edebilirler ama hekimlerimizi o bir işletmeci, taşeron patron formundan çıkarılması lazım. Çünkü onların fokusunu dağıtıyor, onların odaklanmasını dağıtıyor. Personel giderleri, kira giderleri, şunlar bunlarla uğraşmak yerine Yine teşviklerle ekibin doğal lideri olarak hekimlerimizin eskiden olduğu gibi şimdi yine tam sorumlu olarak inisiyatif almaları sağlanabilir. Bu yapının hem ekonomik hem de idari anlamda iyileştirilmesi lazım, yaygınlaştırılması lazım ve hekimlerimizin de kanaat haklarının genişletilmesi lazım. Şu anda hemen hemen hiçbir hastalığın tedavisi uzman hekim raporu ilacı olmadan devam ettirilemiyor ve aile hekimlerimiz de maalesef daha önce başka uzmanların hastanelerde yazmış oldukları ilaçların raporlarına istinaden onların gölgesi altında reçete eden hekimler durumuna düşürülüyor. Bu durumun değiştirilmesi lazım. Bizlerin özellikle hastaneler baktığımız zaman gerek inşaatından tutun oradaki diğer yatırımlarına kadar çok fazla kişiyi etkilediği ve cazip geldiği için nedense daha parlak, hani böyle belediye yatırımlarının yer üstündeki kaldırımlar gibi asıl olan yer altındaki hani temel altyapıdır. Ama bunlar görülmediği için, reklamı biraz fazla yapılamadığı için tercih edilmez ya, aynı buna benzer bir şekilde sağlık hizmetlerinin de görünmeyen ama en kritik olan şey sağlıklı içme suyundan tutun, sağlıklı gıdadan tutun, koruyucu sağlık hizmetlerine varıncaya kadar hekimlerimizin, çocuklarımızın tam bir koruma altında, takip altında tutulduğu sistem. Biz şu anda aile hekimliği yapısıyla, bu sorumluluklarla, bu yetkilerle, bu idari yapıyla bunun sağlıklı yürütülemediğini eskiye nazaran maalesef tespit ediyoruz.
Evet.
İdari ve maddi düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Ercan Bey, birkaç cümle alabiliriz. Kapatacağız. Buyurun hocam.
Tamam, teşekkürler. Gördüğümüz gibi Doktor Bey'in açıklamalarından da aslında Sağlık Bakanlığı aile hekimliğinde işin külfetini aile hekimlerine nimetini kendisine almaya çalışıyor. Çünkü özlük hakları gündeme geldiği zaman karşısındakini bir işletmeci, bir hizmet satın aldığı bir kişi, bir şirket gözüyle yaklaşıyor. O yüzden senin normal kadrolu doktorlar gibi izin ve benzeri hakların yoktur diyor. O konuda sert dayatma da bulunuyor. Ama halka hizmet noktasında ise aynı kadrolu personel duyarlılığıyla, intizamıyla tam bir başarı, tam bir şey istiyor, çözüm istiyor. Böyle bir sıkıntı var. Hani deve kuşu misali, deve mi kuş mu belli değil. Bu yapının gerçekten kökten düzeltilmesi lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Emekleri için, halkımıza verdikleri hizmetler için de Gökhan Bey'in nezdinde tüm sağlık personelimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkürler. Ercan Bey çok sağ olun. Gökhan Bey çok teşekkürler.